Koronada ikinci dalga Finlandiya'ya şu anda varmış durumda. Son bir haftadır basbayağı yüksek korona vakaları gözüküyor. Bu arada da gazetelerde okuduğumuz kadar, televizyonlarda, gazetelerde gördüğümüz kadarıyla Estonya'dan gemiyle, yani birçok gemide koronalıların bulunma ihtimali vardı. Onlar gelmişler. Uçaklarda gelenler var. Uçaklarda gelenlerde korona çıkıyor. Özellikle Balkanlardan, Balkan ülkelerinden gelenler de fazla. Bu arada Yunanistan'dan, hani Yunanistan'da Balkan ülkesi, Yunanistan'dan tatilden gelecekler de var. Diğer ülkelerden de aynı. Bugün itibariyle Hollanda ve Belçika'da yine riskli ülkeler arasına katıldı. Bu gösteriyor ki artık korona Finlandiya'da ikinci dalgası gelmiş ama daha şiddetli bir şekilde görülme ihtimali var. Bunun için arkadaşlar sizin dikkat edeceğiniz durum, maske kullanmaya başlayın. Çünkü bu haftadan itibaren Finlandiya'da tavsiye ediliyor. İleride zorunlu olarak da maske gelecek. Maskeye şimdiye kadar iyi bir şey vermediler, yani olumlu bir maske gerekli mi gereksiz mi diye havadaydı. Bu artık bundan sonra maske kullanılmasını Finlandiya yetkilileri de tavsiye ediyorlar. Önceden yurt dışı riskli ülkelerden, yani Türkiye dahil riskli ülkelerden gelenler 14 günlük karantina vardı onlara. Tavsiye niteliğinde karantina, yani zorunlu gibi şey değildi. Yani okula gitse okuldan görüşüp okula gidebilecekti izin verilirse de. İş yerinde öyleydi izin alırsa. Ama şu anda yeni cumartesi ve pazar günü Finlandiya'nın Sosyal ve Refah Enstitüsü, yani Fincesi kısaltılmışı THL'nin açıklamasına göre ki hükümet koronayla mücadeleyi onlara bırakmış. Okullara veya iş yerlerine karantina yurt dışından riskli ülkelerden geldikten sonra gitmek 14 gün mümkün değil. Karantinanızı artık uygulayacaksınız. Zaten Eğitim Bakanı da aynı şekilde açıklama yapmıştı. Koronanın etkisi şu anda yükselmiş durumda. Şimdi bugün bankanın önüne baktım. Bankanın önünde de kuyruk var. İçeriye şey alıyorlar, nedir o? Yani teker teker alıyorlar. İçerideki boşaldığı zaman yani koronayı önlemleri sıkı. Geçen haftadan bu haftaya bile değişiklik var. Sizler de dükkanlarınızda dikkat edin müşterilerinize. Yani müşterilerinize öyle veya böyle aralarında koronalı vardır. Maskenizi takmayı ihmal etmeyin. Allah'a şükür şimdiye kadar bir zayiatımız yok. Şubat ayından beri sizleri bilgilendiriyorum. Yine de sizi uyarıyorum. Aman dikkatli olun. Bu koronanın şakası yok. Bu arada Türkiye'den gelen bir hastada, gelen bir yolcuda korona çıktı biliyorsunuz. Sizi bilgilendirdim. Bu kişiyle de konuştum. Ama yani Vaasa şehrinde yaşıyordu. Ama yani geçen pazartesi buna korona testinin çıkması bildirildiği halde hala da yani Finli yetkililer fazla hareket etmemişler. Yani çok yavaş, bir hafta bile aradan geçtiği halde bazı uçakta gelenlere hala da bilgilendirme yok. Yani adamın yanında oturan, yani ön koltukta, arka koltukta oturan özellikle bunlara bilgilendirme yapılması gerekiyor. Çünkü yok yakınındakiler. Trene binmiş, trenle gitmiş. Türkiye'de iç hatlarda şey yapmış. Zaten Finliler onu Türk yetkilileri de bildirmediler. Neyse sağ olsun arkadaş uçak biletlerini, şunları bunları hepsini bana gönderdi. Yani tren bileti ben gönderdim. İsmi bende tabii her zaman saklı. Kimse, sadece Türk Hava Yolları'na ismini ilettik. Geri kalanını biz de saklı olarak duruyor. İnşallah geçmiş olsun ona diyoruz. Yani büyük bir duyarlılık gösterip bizim Facebook'ta gruba haberi koymamızın akabinde yani o kişi benim dine bildirmesi de onun ne kadar duyarlı olduğunu gösteriyor. Yani bu işler oluyor. Koronalı herkes çıkabilir. Yani bundan korunmanın yolu sadece elinizi yıkayacaksınız, sosyal mesafe ve maske. Yani trende binersiniz yanında oturuyor, otobüste binersiniz yanınızda oturuyordur, uçakta yanınızda oturuyordur. İşte bankada gidersin, bankada gelir yani. Bir de Finlandiya çok açıldı biliyorsunuz, Finlandiya'da aynı şekilde. Teraslar, meraslar. Hadi teraslar ediyoruz. Gece kulüpleri en fazla içeriye girdiği zaman sorun. Onları engelleyemiyorsun. İnsanlar eğlenecekler. Şu gördüğünüz sokak yani korona zamanında bomboştu. Ben çekiyordum burada sizlere de video, görüntü. Alexander'ın katı. Ama şu anda dolu. Daha da günün daha şey değil. Şu anda millet işte, bir de çıkınca zımbazık dolu buralar. Canlanmış yani biraz. Ama tabii bu sokaklarda da Alexander'ın katı burası. Burada da dükkanlar boşalmaya devam ediyor. Sol tarafımda Stockmann var. Burada videoda gözükmüyor ama tam sol tarafımda Stockmann, 158 yıllık şirket. Şu anda zor durumda, büyük bir ihtimalle iflasa gitme durumu var veya binayı hepten satacaklar. Arkamda gözüken Alexi binası aşağıda, Alexi 13. Bu da bu yıl sonunda bitirecek burada. Onlarca yıldır burada duran bir şirket. Onun için korona her yönüyle etki etmiş durumda Finlandiya'ya. Yeni korona önlemleri gelebilir. Dün Adalet Bakanı açıklama yaptı ya, eskisi gibi çok sıkı yapmayacağız gibi diyor. Ama koronada hiçbir zaman verdiğiniz sözü tutmanız mümkün değil. Benim tahminim gene 3 ay kadar restoranlar kapanır. Çünkü en fazla restoranlardan bulaşıyor. Bir de okul ve kreş gibi yerlerden bunları yani gene uzaktan eğitim ve restoranların kapanması söz konusu.
Finlandiya'da. Bunları artık ileride yine açıklayacağız. Bugün itibariyle Hollanda, Belçika ve Andorra'ya seyahat kısıtlaması geldi. Onlar da riskli ülkeler arasında. Almanya'ya ve Danimarka'ya da gelmesi gerekiyordu. Yani Finliler pek torpil yapmaz ama Fin hükümeti bunlara torpil yapmış. Çünkü ben rakamlara baktım. Rakamlar Almanya 100 binde 12'de son iki hafta koronavirüs vakalarında o karar aldıkları zaman Danimarka'da 100 binde 14'teydi. Şu anda onlar yukarı, daha da yukarılara doğru gidiyorlar. İşte Almanya'da bu ara kapatırlar Almanya, Danimarka'yı. Bunu da biliniz. Kapatma riskli ülke demek ne demek? Oradan gelenlere 14 günlük karantina var. Zaten eskisi gibi değil, karantinayı daha sıkılaştırıyorlar şimdi. Bir de uçakla geldiğiniz zaman korona testi yapabiliyorlar belirtilerinize göre. Onu da hazırlıklı olun. Romanya'dan gelen şu an hepten, Romanya mesela çok yüksek orada korona. Hepten korona testine tabi tutmuşlar ama yolcuların 3'te 1'i reddetmiş. Yani ben korona testi olmam diye böyle şey yapanlar da var. Türkiye'ye gelen yine Balkan ülkelerinde uçaklarda koronalı çıkıyor. Test yapıyorlar. Yani şunu unutmayın. Yani öğrenciler özellikle yok okula giderim veya iş yerine giderim, böyle şeyleri yapmayın. İş yerinize gidip çalışamazsınız. Okula da gidemezsiniz yani çocuklara söylüyorum özellikle. Yani bizim millet bazen vurdum duymazlık yapıyor. Bunu yapmayın. Yani devlet gelmeyin diyorsa okula gitmeyeceksiniz. Tabii müdürün sorumluluğunda, müdüre söylediğiniz zaman zaten Milli Eğitim Bakanı, bunların Eğitim Bakanı açıklama yaptı. Okula gelmeyin. Dün de THL dediğim gibi arka arkaya açıklamaları geliyor. Okula ve iş yerine gidilmeyecek bundan sonra korona riskli ülkelerine gelenler korona önlemleri nedeniyle 14 günlük ev karantinasına tabiler. Bu arada işte ailenin bütün fertleri gitmemiş de bazıları yurt riskli ülkelerinden gelmiş. Bunların da yine de bildirmesinde yarar var. Yani çünkü geldiyse yani birkaç günde biliyorsunuz korona birkaç günde çıkıyor. Türkiye'den bir de gelirken bu PCR testi diyorlar. Korona testi yaptırmanıza gerek yok. Çünkü Finlandiya böyle bir testi kabul etmez. Ha, onu yaptırmanız şu an nasıl olur? Yani ya sizde korona varsa uçağa binmezsiniz hiç olmazsa. Bu o bakımdan önemli olabilir. Ama buraya geldiğiniz zaman yine 14 günlük karantina var. Yani o testin herhangi bir şeyi yok. Onun sadece bir avantajı işte onu da sonra şimdi düşündüm. Yani arkadaşlar korona çıkınca yani koronalı olsa koronalı uçağı almazlar, öbürlerini risk etmezler. O bakımdan iyi ama Finlandiya'da bir etkisi yok. Ne karayoluyla ne hava yoluyla buna ihtiyaç yok. Evet. Helsinki'den Bu şimdilik bu kadar. Biraz uzun tutuyorum bazen ama niye böyle yapıyorum? Yolda yürürken, iş yerinizde özellikle çıktığınız zaman bu videolarda arabada rahat rahat dinlersin. Yani okuyup zaman kaybetmenize gerek yok. Arabada her çıkan işten sonra dinlesin. Çünkü verdiğim bilgiler sizin yararınıza. İsteğim şu, yani ölüm şu ana kadar yok. Birkaç kişi korona nedeniyle yoğun bakımda kalan da bir iki arkadaş var. Birkaç kişiye bulaştı ama yani Allah'a şükür dünyada belki ender ülkelerinden bir tanesi koronada ölüm vakamız yok. Dikkatli olun, hayatınızı riske atmayın. Benim de amacım burada size faydalı olabilirsem belki bir kişinin hayatını veya maddi olarak uçuşundaki şeylerden işte diğer bakımlardan size faydalı olabilirsem ne mutlu bana, yani sevabına sizleri burada bilgilendiriyorum. Videomun altta da abone ol kısmı var. İsterseniz oradan abone olup videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz ki bu sizin yararınıza. Burada yaptığımız hizmet böyle. Bu ne oluyor? Bir iki kişi var herhalde şey etmiyorlar ya da daha video koyuyorum bir dakika sonra daha video hiç seyretmeden otomatik olarak <clears throat> beğenmeme tuşuna basıyorlar. Bunlar da güzel yani. Bassın, ona da bir şey demiyoruz. <clears throat> Demokratik hakkı. Ama videolarımda sizlere zararlı bir şey yok. Sadece faydalı bilgiler sunuyoruz. Evet. Hepinize Helsinki'den yeniden selamlar. Kalın sağlıcakla. Bugün 10 Ağustos 2020.